Sevgili YouTube hoş geldin. Lost Ark'ta klaslara bakmaya devam ediyoruz. Şimdi bu Martial Melee'nin üç tane alt klası var. Sharpshooter, Deadeye, Artillerist. Sharpshooter use bow and arrow their weapon diyor. Bu ok ve yay kullanan bir amca. üç değişik ateşli silahı var bu amcanın. Deadeye'in. Artillerist'in de Heavy Launcher. Ağır bombardıman gibi bir şey. Sharpshooter. Bu keskin nişancı. Bak, Sharpshooter çok hızlı bir karakter. Mobilitesi çok yüksek. Atak power'ı idare eder. A O E çapı biraz düşük. Support'u yok denecek kadar az. Defansı da az. Bu hareketli ve güzel damage vuran bir karakter yapmışlar. Şimdi bunda Hawk Meter diye bir şey var. Bu Hawk Meter'i kullanınca ultinizi patlatabiliyorsunuz ve Silver Hawk'ı çağırıyorsunuz. Bu kuş gibi bir şeydir muhtemelen. Ve şurada bazı özellikler P V E, P V P olarak gözüküyor bak. P V E'de var. Acaba P V P'de de bu işliyor mu? Onu öğreniriz. Bu normal sıradan vuruşumuz. Bir bakalım, birazcık monster çağıralım. Bunu hakikaten. Oo, güzelmiş bak bu. Uuu, bu kuş da az pislik değil ha. Ne güzel vuruyor. Hadi gelsene. Bir boss çağıralım olmadı. Hı. Oğlum gerçekten hızlı ama. Bayağı hızlı ya. Çok hareketli bir çar. X'e basalım. Ulan o tarafa doğru vuracaktık. Neyse. Oo, hakikaten güzel ha. Bayağı hızlı. Vuruşu düşük. Vuruşu biraz e, D P S'i düşük. Radyusu düşük. Çok A O E bir karakter değil. Ama çok hızlı. E, Diablo'nun şeyine benziyor hakikaten bu Hunter'ın. O da şeydi. Ok atıyordu ya. Orada güzel olmuş. Şu diğer klasa bir bakalım. Sharpshooter fena değil, oynanır. Hızlı oynamak isteyenler için. Şimdi Deadeye'ın da atak power ve mobilitesi fena değil ama defans support'u ve radyusu çapı çok düşük.
Ateşli silah var. üç değişik. Şimdi bak bu üç değişik silahı Z, X buradan değiştirebiliyoruz. Şimdi bak bu pompalı galiba. Bu tabanca. Yani klasın altında oynayabilecek farklı farklı türler var gibi. Bu çok değişik olmuş mesela. Şimdi bu handgunlarla bildiğiniz bu cowboy ya. Bayağı değişik bu. Bak bu hoşuma gitti. Handgun oynanabilir. Hakikaten. Hakikaten bayağı hareketli ya. Oğlum bayağı iyi bu. Bak benim tarzım yani. Biraz da şu şeye bakacağım. Tüfeğe bakayım. Oo. Tüfeğin D P S'i daha yüksek. Ama şey geç doluyor. Cooldown'ları çok yüksek. Tabancaya bakalım. Sniper tarzı. Ya bunun şeyleri daha çok kullanacaksınız. Çünkü cooldown'ları çok yüksek. Çabuk dolmuyor. Ama şöyle bir şey yapılabiliyor. Bak bak bunu kullanıp pompalıya geçebiliyorsun. Buradaki cooldown'ları kullanıyorsun. Ondan sonra tekrar geçip ya üçünü de aynı anda kullanmanız gerekecek muhtemelen. Bir, biraz hız istiyor. Aynen. Ya bunu oynamak çok zor olur ya. Çok iyi D P S çıkarmak istiyorsanız bunda biraz kasacaksınız. Bir de altında göstermiş bak hangi skill'ler açılıyor. Cooldown oranı göstermiş. Bunun amacı değiştirmeniz. Fight yaparken yani hem bunları bunu kullanacaksın, tak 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 açacaksın, ötekine geçeceksin. Biraz zor. Açık söyleyeyim. Yani bana zor geldi. D D I fena değil ama güzel. Artillerist. Bakalım şu neymiş. Abi bunu A O'ya vuran bir karakter bak bu da. Biraz daha yavaş diğer ikisine göre. Firepower metresi var. Baraj moda geçiyor. Baraj modda muhtemelen ortalığı yakıp yıkıyor. Şöyle bakar mısın abi şuna? Kocaman bir silahı var. Summon Monster atalım.
Minigun gibi bir şey var ya. Uuu. O da tam bir roketçi amca ha. Ağır biraz ama. Ağırlığı hissediliyor yani çayda. Baraj modu da bu bak. Bildiğin of, obüs gibi ateş ediyor ya. Uhu. Biraz hantal ama yani baraj moddan da bitmiyor kolay kolay yani. Çıkmak için tekrar Z'ye basmanız lazım. Şöyle basacaktık değil mi? Biraz zor. Hantal olduğu için çok benim tarzım değil. Aha. Ben daha çok böyle hızlı karakterler seviyorum. Ah, kaçamadım. Lan dur şuraya. Biraz yönetimi de zor. Baraj moda geçelim. Cazırt cuzurt cazırt cuzurt cazırt cuzurt cazırt cuzurt. Güzel güzel. Fena değil. Fena değil. Oynanır yani. Oynanır ama biraz hantal. Benim tarzım değil. Evet sevgili dostlar, ne yapıyoruz? Tabii ki de YouTube'a yorum yapıyoruz. Alta serverında atın kendinizinkini, biz burada oynuyoruz diye. Belki aynı yerdeyizdir. Takılırız, birlikte oynarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.